Güzeloğlu köyünde burada hayvancılık yapıyoruz. Birkaç gündür etkili olan yağıştan sonra dün gece bayağı bir ya- yoğun kar yağdı. Buraya Erdemli Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Kara göndermiş olduğu greyderle yolumuz açıldı. Kendilerine teşekkür ediyoruz.
Ailem hayvancılık yapıyor. Biz de onlara, ben de onlara yardımcı oluyorum. Yollarımız kapanmıştı. O, o yüzden servis gelemiyordu. O ardından belediye ekiplerimiz yolu açtı ve artık okula gidebileceğiz. Teşekkür ediyoruz belediye.
Dün öğleden sonra başlayan kar yağışı Güzeloğlu köyümüzde yaklaşık e, köy merkezinde beş altı santim, e, yukarı doğru hayvancılarımızın olduğu yerde on beş yirmi santim kar oluştu. Hayvancılarımızın yolları kapandı. Erdemli Belediyesi'nden destek istedik. Sağ olsunlar, onlar da iş makinelerini gönderdiler. Hayvancılarımızın yollarını açıyoruz. E, hayvanın e, sulamasına kullandıkları suyu, yem olsun, e, merkezden e, orman içerisindeki hayvancılık yapan e, üreticilerimiz e, yolumuz açık olduktan sonra işte onlar da oradan yem desteği, su desteğini yapıyor.
Ben Selçuk Göktepe. Dün gece köyümüze kar yağdı. Yollarımız kapandı, hayvanlarımız susuzdu. Belediyeden ve Mustafa Kara Başkanımızdan yardım istedik. Ekibi gönderdi sağ olsun. Hayvanlarımın suyunu götürüyorum.
Yolumuz açıldı.
E, öğrencilerini alacak.
Servisler.
Yarın sabah da
Bu bölgede başka. Bu bölgede başka malcımız var mı?
Evet, yukarı gölet tarafında.
Yukarı. Gölet tarafından yukarıda.
Evet, evet.
Tamam.
Aylık üç bin lira. Nasıl üç bin lira? Evet.